Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Şu anda mükemmel bir yerdeyim. Karşımda şu anda mükemmel bir manzara var. Hemen sizlere de göstereyim şöyle. Bakın, harika bir görüntüye karşı yürüyorum şu anda. Burası Salda Gölü. Zaten oldukça meşhur. Şu görüntüyü gördüğünüz anda buranın neresi olduğunu anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Burası özellikle son yıllarda oldukça popüler bir noktaya ulaştı. Bundan önce burası daha çok bu bölge halkının piknik yapmak için uğradığı bir yermiş. Ama son yıllarda o kadar meşhur oldu ki artık sadece gezi bloglarında ya da vloglarda bunu görmüyoruz. Aynı zamanda burayı haberlerde de görüyoruz. Her şey olay. Buranın kumu olay, suyu olay, işte dalgaları olay, buranın fiyatları olay vesaire. Her şey haber oluyor. Ben de bu güzel gölü bu videoda sizlere tanıtmak, göstermek istiyorum. Burası Burdur'da Yeşilova ilçesine bağlı. Yeşilova ilçesi buradan yaklaşık olarak 5 kilometre ötede. Arabanız varsa ilçeden buraya 4-5 dakikada gelebiliyorsunuz. Size bu görüntüyü gösteremiyorum, arkama alamıyorum çünkü rüzgar bu taraftan esiyor. Umarım sesim sizlere net bir şekilde geliyordur. Umarım rüzgar sesi yoktur. Şimdiden kusura bakmayın. Oldukça rüzgarlı burası. Şu görüntü gerçekten harika. Gelir gelmez şu görüntü insanı büyülüyor. Buraya çeşitli amaçlarla gelebilirsiniz. En önemli amaç tabii buranın manzarasını seyretmek. Bu yapılabilecek en güzel aktivite. Bunun dışında burada fotoğraf da çekebilirsiniz. Her noktası ayrı bir güzel. Her çekeceğiniz fotoğraf bir başka güzel olacaktır. Bundan eminim. Burada aynı zamanda da yüzülebiliyor ama yüzme konusunda sıkıntılar varmış. Yani suyu tehlikeli olabiliyormuş. Bazı noktalar bataklık gibi. Bazı noktalar birden derinleşebiliyormuş ve boğulma vakaları burada söz konusu olduğundan yüzmek tehlikeliymiş. Zaten şurada hemen arkamda bir uyarı var. Diyor ki göle girmek tehlikeli ve yasaktır. Ancak buna rağmen şu anda bulunduğum yerde soyunma kabinleri var. Burada soyunup göle girebilirsiniz. Her ne kadar yasak yazsa da göle girenler yine söz konusu.
Salda Gölü'nün en meşhur noktası sanırım Beyaz Adalar dedikleri beyaz kumun bolca olduğu bir nokta. Ancak orası şu anda halk girişine kapatılmış. Oraya giremiyorsunuz. 150-200 metreden ancak ki o görüntüyü seyredebiliyor musunuz? Yorumlardan anladığım kadarıyla burada şu anda gelinmesi tavsiye edilen yer Salda Gölü Tabiat Parkı. Biz de buraya geldik. Giriş ücreti 15 TL aracınızla. Yaya olarak gelecek olursanız da 5 TL ücreti var. Burada soyunma kabini var. Yine aynı şekilde duş ve WC'de söz konusuymuş. Yani bu imkanlardan da bu ücret dahilinde yararlanabiliyorsunuz. Yorumlarda daha çok burayı tavsiye ediyorlardı. Biz de buraya geldik. Görüntülerden de seyredebiliyorsunuzdur. İnanılmaz bir görüntüsü var. Yer yer turkuaz renk insanı büyülüyor. Burası Türkiye'nin en temiz göllerinden bir tanesi. Suyun yapısı farklı tabii ki. Hem kumunun beyaz olması ve suda magnezyum bulunması nedeniyle su bu renge bürünmüş. Bakın, göz alabildiğince beyaz bir kumsal burada uzanıyor. Bu nedenle çok klişe olmuş bir benzetme var. Türkiye'nin Maldivleri. Evet, yer yer bu görüntü gerçekten gözümüzün önüne geliyor. Yani o Maldivlerin görüntüsünü burada bir benzeri olarak görmek mümkün. Bu nedenle bu şekilde yorumlanıyor. Bakın hemen göstereyim. Devasa bir alan burada söz konusu. Şu anda saat daha erken. Bu nedenle çok fazla kalabalık değil. Saat ilerledikçe daha kalabalık olmaya başladı. Birçok insan buraya geliyor. Burayla ilgili birkaç bilgi daha aktarmak istiyorum sizlere. Bu gölün genişliği 44 kilometre. Gölün en derin noktası ise 184 metreymiş ki bu da tabii korkunç bir rakam aslında. Oldukça derin bir göl. Bu anlamda da Türkiye'nin en derin göllerinden bir tanesi bu. En temiz ve en derin göllerinden bir tanesi Salda Gölü şeklinde yorumlanabilir. Bu nedenle burada yüzerken dikkatli olmanız sizlerden isteniyor. Özellikle yüzme bilmeyen varsa kesinlikle suya girmesin şeklinde uyarılar var ki biz de bu uyarıyı buradan tekrarlayalım. Zaten bakın şu anda çok fazla suya giren yok. Ancak ki ayaklarını sokuyorlar insanlar. Bu şekilde burada bir durum söz konusu. Bunun dışında gidebileceğiniz başka bir nokta dediğim gibi beyaz kumların meşhur olduğu hemen girişteki nokta. Sonra bir de Yeşilova Belediyesi'nin halk plajı var. Oraya da gideceğiz dönüşte. Ve Salda Gölü Tabiat Parkı şu anda bulunduğum nokta. Bakın devasa bir alan. Buraya giriş sadece 15 TL. Bunun dışında buradaki soyunma kabinlerinden ve duş hizmetinden ve WC'den yararlanabiliyorsunuz demiştim. Burada kamp kurmak kesinlikle yasak. Çünkü burası sit alanı. 2019 yılında burası sit alanı ilan edilmiş ve koruma altına alınmış. Bu nedenle burada hiçbir şey yapılmıyor. Buna çadır kurmak da dahil. Yani gelip de ya buralar kocaman alan ben çadırımı kurarım diyemiyorsunuz. Çadır kurmak yasakmış. Ancak girişte yol kenarlarında kamping merkezleri mevcut. Oralarda çadır kurabilirsiniz. Tabii ki ücreti dahilinde. Şimdi ben de sizlerle birlikte Hemen gölün kenarına gideceğim. Gölü yakından göreceğim. Tabii gölün kıyıları biraz bulanık, çamurumsu bir yapıda. Zaten yorumlarda da hep bunu görüyoruz. Balçık kıvamında olduğu söyleniyor. Biraz daha ileriye baktığımız zaman turkuaz rengini görüyoruz. Daha da ileri baktığımız zaman mavi bir renk var. Böyle bir durum söz konusu. Yine bu suyun yapısı ve kilin yapısı nedeniyle çeşitli cilt hastalıklarına iyi geldi şeklinde yorumlar mevcut. Yani buraya gelenler buradaki kili vücutlarına sürüyorlar. Bazı cilt hastalıklarına iyi geldiği söyleniyor. Bu anlamda da buraya geldiğinizde bunu deneyebilirsiniz. Ben de videodan sonra zaten bunu deneyeceğim. Yani daha doğrusu göle girmeye çalışacağım. Bakalım nasıl bir tecrübe edineceğim. Yine aynı şekilde buradaki kilin vücuttaki sivilceleri de iyi geldi şeklinde yorumlar var. Bilmiyorum ne kadar doğru ama böyle yorumları internette sıklıkla görebilirsiniz. Yani bakın şu anda baktığım her nokta gerçekten bir başka güzel. Evet, şöyle karşıya doğru geçeyim. Bir de bakalım kayalıklarından nasıl görünüyor göl.
Yana. Çok güzel. Vay. Tamam. Hadi kızım gel.
Şu anda çıplak ayakla yürüyorum. Kumun yumuşaklığı harika. Tabanlarımda harika bir kum var. Bakın şu tarafta turkuaz renk görüyor musunuz? Harika. Yani gönül isterdi ki komple kıyı boyunca turkuaz olsun. Yani buralar bu şekilde bulanık olmasın. Ancak ince bir noktada turkuaz rengi bizleri karşılıyor. Eğer Salda Gölü Tabiat Parkı'na gelirseniz bakın hemen şöyle bir sürü masa var. Buralarda pikniğinizi yapabilirsiniz. Mangal dışında, mangal yasak. Ve burada restoran da var. Yani piknik yapmak ve Salda Gölü'nün manzarasını seyretmek için Tabiat Parkı gayet mantıklı.
Şimdi de Yeşilova Belediyesi Halk Plajı'ndayız. İlk başta Tabiat Parkı'na gitmiştik ancak yorumlara aldandık. Bunu söyleyebilirim. Çünkü yorumlarda piknik ve yüzmek için Tabiat Parkı'na gidin diyorlardı. Biz oraya gittik, 15 TL giriş ücreti verdik. Çok fazla yüzen de yoktu. Şimdi Halk Plajı'na geldik. Buraya girişler 10 TL. Gördüğünüz gibi göl daha güzel, harika bir görüntü var ve asıl yüzme noktası burası. Bakın şu ileride onlarca insan şu anda gölde yüzüyor. Aynı zamanda burada yine piknik yapabiliyor musunuz? Yani dolayısıyla keşke Tabiat Parkı'na değil direkt buraya gelseydik. Hem burada piknik yapardık hem de göle girebilirdik. Ama olsun, iki yerde görmüş olduk. Ve daha önemlisi şu anda videoyu izleyenlere bence bu durum fikir verecektir. Eğer hem piknik yapmak hem de yüzmek istiyorsanız ve muhteşem bir görüntü seyretmek istiyorsanız direkt Yeşilova Belediyesi Halk Plajı'na gelin. Dediğim gibi girişler araç başı 10 TL. Başka hiçbir şekilde ücret yok. Burada yine duş ve kabin var. Aynı zamanda şöyle bir büfe de var. Buradan da ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Yani fiyatlar gayet makul. Ben buraya geldiğim zaman hani Salda Gölü o kadar meşhur oldu ki tüm Türkiye artık Salda Gölü'nü biliyor. Bu nedenle fiyatların aşırı derecede şişkin olacağını düşünmüştüm. Ancak tam tersi, fiyatlar gayet makul. Bunu söyleyebilirim. Ve şu manzaraya bayıldım. Bu arada Salda Gölü'ne öyle birkaç gün ayırmanıza gerek yok. Gün içerisinde buraya gelirseniz fazlasıyla buradan tat alabilirsiniz. Tavsiyem, eğer Antalya ya da Muğla gibi yerlere gidiyorsanız güzergahınız üzerinde ya gelirken ya da giderken buraya 4-5 saatlik vakit ayırmanız bu fazlasıyla bu gölden zevk almanızı sağlayacaktır. Tabii vaktiniz bolsa buralara gelip konaklayabilirsiniz de. Ama genel olarak anladığım kadarıyla insanlar böyle yapıyor. Devam ediyoruz. Evet, göle girmek yasaktır ve tehlikelidir şeklinde uyarı var. Buranın tehlikeli olduğunu daha önceden de duymuştum. Boğulma vakaları da yaşanmış. Su birden derinleşebiliyormuş. Zaten az önce de belirtmiştim. Bazı noktalarda gölün derinliği 184 metreye kadar çıkıyor. Bu nedenle dikkatli olmakta çok büyük bir fayda var. Az önce gittiğimiz yere göre burası daha çok plaja benziyor. İnsanlar daha çok suda. Bu da bu anlamda sizi belki cesaretlendirebilir. Eğer sudaki mantarları geçmezseniz daha güvenli olacaktır diye düşünüyorum. Şu anda halk plajının orada suya girdim. Taban değişik, tarif edemiyorum. Çok ilginç ama yürümesi de oldukça güzel. Ve ilerledikçe de demek ki zemin böyle dalgalı dalgalı, bazen dizime kadar, bazen de daha yukarı kadar suya girip çıkıyorum. Ama genel olarak şöyle ilerledikçe bile yine diz seviyesini geçmiyor.
Bu da buradaki insanlar için gayet eğlenceli gibi duruyor. Bu arada suyu gerçekten temizmiş, dedikleri kadar var. Tertemiz bir su var şu anda. Suyun turkuaz göründüğü noktaya kadar geldik. Burası biraz dalgalı olabiliyor ama yine de seviye oldukça alçak. Bakın diz seviyesi kadar. Ama mükemmel yani, şuradaki görüntü harika, turkuaz renk. Muhteşem, bakar mısınız? Bu arada gölde şu anda yüzen yok. Suda onlarca insan var. En fazla şu dubaların oraya kadar geliyorlar. O da ancak ki diz kapaklarının üstüne kadar gelebiliyor. O şekilde suda vakit geçiriyorlar. Yüzmek sanırım bayağı tehlikeli. Yüzmek tehlikeli olduğundan insanlar buna dikkat ediyor. Zaten görevliler de var. Anladığım kadarıyla müdahale ediyorlar bazı durumlarda. Salda Gölü şakaya gelmez. Bakın çevresi, suyun kendisi, kumu, her şeyi harika. Yeşilova ilçesinin halk plajı şu şekilde devasa bir plaja sahip. Bakın kilometrelerce uzunlukta bir plaj burası. Tabii plaj diyorum, denize girmek tehlikeli. O yüzden insanlar girmiyor ama burası şu kumda yürümek, şu suda bulunmak, suyun içerisindeki kirli kumdan yararlanmak ki cilde iyi geldiği söyleniyor. Bu bakımdan değerlendirilebilir. Harika bir görüntü var. Özellikle gün batımında burası muhteşem olur diye düşünüyorum. Evet, bugün Salda Gölü'nü gezdik. Çok beğendik. Dediğim gibi öyle birkaç gün ayırmanıza gerek yok. Yol üstündeyken 4 saat, 5 saat burası için değer. Yine buraya geldiğinizde suya girebilirsiniz. Kilin vücuda iyi geldiği söyleniyor. Bundan da faydalanabilirsiniz. Evet, umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın ve diğer videolarımda göz atabilirsiniz. Hepinize şimdiden keyifli gezmeler diliyorum. Hoşça kalın.